Evet sevgili arkadaşlar, Iğdır Tuzluca Tuz Mağaralarının içerisindeyiz. Burası ortalama 100 metrenin altında olan bir tuz mağarasıdır. Bu gördüğünüz duvarların tamamı, kayanın tamamı tuzdan ibarettir. Bu tuz Türkiye'nin 80 yıllık tuz ihtiyacını mağaraya zarar vermeyecek şekilde karşılayacak bir potansiyeldedir. Burası da tuz mağarasının içerisinde bulunan konferans salonu. Bu tavanda gördüğünüz tuzlar tamamıyla kristal tuzdur. Nem ve sıcaklık oranına bağlı kalarak oluşumu bu şekilde olmuştur. Bu turistik alana araçla girmeniz mümkün değildir. Şöyle bir durum vardır. Özel durumlar dışında malzeme taşıyabilmek için araç girebiliyor.